Evet beyler, videoma hoş geldiniz. Niye beyler dediğimi sormayın. Kanalın istatistiklerine baktım. yüzde yüz oranla erkekler izliyormuş. Bu nasıl bir istatistik? Tek bir kız da mı oyun oynamıyor kardeşim? Neyse. Bugünkü konumuz e-futbol. Yani eski adıyla PES. Pro Evolution Soccer. Yani daha da eski adıyla Winning Eleven. Hangi ismiyle konuşursanız konuşun. Neyse, ben PES diyeyim. PES'in şu an hangi konumda olduğunu ve neden çöküşte olduğunu anlatacağım. Videoya başlamadan önce her videoda hatırlattığım gibi kanalımızda büyük bir düşüş var. Aynı PES'te olduğu gibi. Bir like atarsanız oldukça mutlu oluruz. Neyse, videoya geçelim. PES'in yapımcısı olan Konami ilk futbol oyununu Winning Eleven adıyla bin dokuz yüz doksan beşte yayınladı. İlk olarak Winning Eleven PlayStation bire çıktı. Gerçekçi pas, top fiziği ve kamera açısıyla döneme göre çok ilerideydi. Oyun daha çok oynanışa odaklıydı. Lisans falan yoktu yani oyunda. Ve oyunda FIFA'ya rakip olacak konumda değildi. iki bin yılına gelindiğinde dandik Winning Eleven gitti, yerine PES geldi. PES yani Pro Evolution Soccer. FIFA'ya gerçekten ciddi bir alternatif oldu. Oynanış, pas sistemi ve yapay zekayla fark yarattı. Bu gerçekten döneminin ötesindeydi. Ama o zamanlarda tabii ki lisans sayısı çok azdı. Bu da PES'in eksisiydi. PES ikide Master League geliştirildi. O zamanlar ilk defa oyuncu gelişimi, transferler ve takım kurma ön plana çıkmıştı. PES ikide. Lisans yoktu ama oynanış mükemmeldi. O yüzden bu dönemde PES oyuncuların oyunu olarak anılmaya başlanmıştı. PES iki bin beşten sonra altın çağı başlamıştı PES için. PES altı serinin en efsane oyunu olarak tanımlanıyordu. O zamanlar önceden de dediğim gibi top fiziği, şut hissi ve paslar inanılmazdı. O zamanlar FIFA'nın oldukça ilerisindeydi. iki bin sekiz yılına geldiğimizde PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmışa geçiş yaptı. O zamanlar grafikleri iyileştirmişlerdi ama oynanış biraz daha ağırlaşmıştı. FIFA hızla toparlanmaya başlamıştı. PES hala güçlüydü ama üstünlük yavaş yavaş sallanmaya başladı. iki bin on bir senesine geldiğimizde PES için zor günler başlamıştı. Artık gerileme dönemindeydi. O zamanlar yeni bir pas sistemi denenmişti. Manuel Pas adında. Bu pasta oyuncuları ikiye ayırmıştı. Sevenler çok seviyor, sevmeyenler ise direkt oyunu bırakıyordu. FIFA ise bu zamanlarda kendini iyice geliştirmişti. Online modlarla, lisansla, sunumda çoğunlukla PES'i geçmiş durumdaydı. PES oynanış olarak hala iyiydi ama menü, sunum ve kariyer modları zayıf kalmıştı. PES iki bin on beşte yeniden ayağa kalkmaya başlamıştı. Oyuncu yüzleri, animasyonlar büyük geş-, gelişme yaşamıştı. Oynanış tekrar öne çıkmıştı. Yani PES artık yeniden ayağa kalkıyor gibiydi. Sonrasında PES iki bin on altı çıktı. Artık son kez efsane PES olarak anılacak olan PES iki bin on altıdan bahsediyorum. Fiziksel mücadeleler tekrar gerçekçi olmuştu. Dengeli bir oynanış sağlanmıştı PES iki bin on altıda. Ama PES iki bin on yediye geldiğimizde yine bir gelişme vardı. Bu kadar zorluğa rağmen yeniden ayağa kalkmışlardı. Ve FIFA ile rekabet edebilecek bir konuma gelmişlerdi.
Artık lisanslar artmaya başlamıştı. Barcelona, Liverpool gibi. Ama maalesef geç kalınmıştı. Artık FIFA ile rekabet imkansızdı. PES iki bin on dokuza geldiğimizde MyClub ön plana çıkmıştı. Pro ödemeler artmıştı. PES iki bin yirmide eFootball'da da ilk kez marka olarak duyurulmuştu. PES iki bin yirmi bir çıktığında da aslında PES iki bin yirminin güncellemesi gibiydi. Bu da PES adının sonu olmuştu. Artık eFootball'la devam ediyoruz. eFootball'da artık beleşti ama oyun içi satın alımların fiyatı da gayet yüksekti. Hatalar, animasyon sorunları, içerik eksikliği sorundu artık. PES iki bin yirmi iki tarihin en kötü inceleme alan futbol oyunlarından biri olmuştu. Artık kimse bu oyunu istemiyordu. O denli kötüydü anlayacağınız. PES iki bin yirmi üçte oyun yeniden toparlanmaya başlamıştı. Oynanış PES hissine yaklaştıysa da Master League hala yok ve offline oyuncular mutsuz. E-futbolu özetle bu kadar. Size kısaca sıkmadan anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.